Başkan, güzel sözlerin için teşekkür ediyorum. Yani ilk olmak her zaman iyi ama bazen bedelleri ağır oluyor. Bizim ülkemizde dün Acun bir televizyon programında şöyle bir ifade kullandı. Ben Amerika'da olsaydım herhalde dünyanın en zengin insanlarından birisi olurdum dedi. Ben çok hak verdim çünkü bu Türkiye'de internet gazeteciliğinin henüz hiçbir şekilde hiç kimse tarafından anılmazken Türkiye'de ben 1999 yılında bu adımı attığımda birçok arkadaşım, birçok meslek büyüğüm bana ya sen kafayı mı yedin, ne işin var, böyle bir şey olabilir mi dediler. Ve biz bu işi yaptık iki kişiyle, iki bilgisayar, iki kişi ve o bildiğimiz o meşhur telefonun o sesiyle yola çıktığımızda bugün yıl 2012 ve 60 kişi çalıştırıyoruz. Bizim yayın grubumuza bağlı da yerellerle birlikte 145 tane sitemiz var. Şimdi biz Acun'un söylediği söze geliyorum. Eğer ben bunu Amerika'da yapmış olsaydım belki de ben daha farklı bir noktada olurdum. Yani Facebook'a bakıyoruz, Twitter'a bakıyoruz, hatta Google'a bakıyoruz. Daha sonra gelen siteler. Ama hepsi yurt dışından. Bizim ülkemizde böyle bir şey yok. Şimdi Mevlüt Bey çok heyecanla dinledim, güzel şeyler söyledi. Keşke Mevlüt Bey gibi Türkiye'de 5 tane siyasetçi daha olsaydı. Yani bu kadar bilgi sahibi olup bu kadar bilgiyi paylaşabilen.
Metin Bey, Metin Bey.
Ha Metin Bey.
Evet.
Keşke siyasetçi sayısı böyle bu noktada biraz daha fazla olsaydı. Ben siyasetçilerin karşısına gidip interneti, internet medyasını anlattığımda bir bakıyorum uyuyorlar. Seçimi anlatıyorum. Seçim ne zaman olacak? Tayyip Bey Çankaya'ya çıkacak mı dediğimde uykularını kaçırıyorum. Yani siyasete ve bu tür söylemlere biraz daha meraklılar. Türkiye'de Batuhan Bey siyasetçilerin bu sosyal medyayı çok başarıyla kullandığını söyledi. Maalesef katılamayacağım çünkü siyasetçiler sosyal medyayı kullanmıyorlar. Kullanamadıkları için de danışmanları aracılığıyla sağda solda mesaj göndertiyorlar. Bu istisnalar kaideyi bozmaz. İnternet alt kuruluna internet medyası yasasının çıkarılması için biz 2005 yılından Türkiye'de 2005 yılından bugüne kadar Nurullah Bey'in de tanık olduğu bir ortamlarda Cumhurbaşkanına, Başbakan'a, bütün bu işle ilgili olan herkese ben adeta çığlık attım. Ama Türkiye'de şu anda hala bir internet medyası yasası yok. Ve internet dünyada Dünyada her geçen gün biraz daha gelişirken bizim ülkemizde de 20 tane gazetenin genel yayın yönetmeni Ali Kıran başkesenlik yaparak internet gazetecilerinin önünü kesmeye çalışıyorlar. Alıntıyla çalıntıyı birbirine karıştırarak. Evet, içimizde şarlatanlar da vardır internet medyasında ama gerçek manada kurumsallaşmış internet sitelerinin tamamını 20 ayrı gazetede tam sayfa ilanla hırsız ilan etmek Ali Kıran başkesenlikten başka bir şey değil. Şimdi siyasilerimizin başarılı olabilmesi için önce dünyada olan uygulamaları Türkiye'ye taşımaları gerekiyor sevgili Batuhan Bey. Biz bunu göremiyoruz. Birçok kişinin Twitter hesabı yok. Ben birçok siyasimizi aradım. O internet alt komisyonu oluşturulduğunda size bizim taslağımızı göndereceğim. Bana bir mail adresinizi verir misiniz dediğimde Sayın Milletvekili ben size geri döneyim dedi. Sekreterinden sorup mail adresini bana bildirecek. Şimdi geçen gün Ankara'ya gittim. Fatma Şahin'le Sayın Aile Bakanımızla bir toplantı yaptık. Dedi ki çocukların internetteki kötülüklerden, kötü alışkanlıklarından arındırmamız lazım. Bir, iki, televizyonlardaki dizileri de ortadan, bu dizilerdeki alışkanlıklar da çok ciddi sıkıntı yaratıyor. Buna acaba bir çözüm bulunabilir mi? Ben Türkiye İnternet Geliştirme Kurulu üyesiyim. Güvenli internetin birinci yaş dönümünü kutladık. Geçen sene bu internet, güvenli internet çıktığı zaman birçok kişi kıyameti kopardı. Dedi ki internet sansürleniyor. Halbuki internetin sansürlenmesiyle ilgili herhangi bir şey yoktu. Bizim ülkemizde internet sektörüne karşı farklı bir bakış var. Birinci yıl dönümde siz var mıydınız bilmiyorum. Oradaki kelli felli hukukçular Google'ın veya işte ne bileyim Facebook'u dillendirmiyorlar ama kapatılması için taleplerde bulunuyorlar. Şimdi bakıyoruz ülkemizde Facebook'un kapatılmasıyla ilgili bu ülkenin muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun dava kazandığını biliyor musunuz? Facebook'u kapattırıyor. Şu anda mevcut olan başkan, BTK başkanı görevini kötüye kullanarak Facebook'u kapatmıyor ve yargılanıyor. Şimdi hangisi doğru? Şimdi siyasiler arasındaki böyle gitgeller maalesef mevcut. İşte o toplantıda da bazı hukukçularımızın bu noktada Sürekli talepleri geliyor. Hakimlerimiz, savcılarımız maalesef internet konusunda, internet hukuku konusunda bilgi sahibi değiller. Arkadaşlar ben bir hafta önce cinayet masasına gidip ifade verdim. Evet, cinayet masasında gidip ifade verdim. Ne için biliyor musunuz? Yazı yazdığım için. İnternethaber.com'da köşemde yazı yazdığım için cinayet masasında ifade verdim. Savcı Bey bilmediği için oraya sevk etmiş, onlar da bilişime bakıyorlar ve ben gittim orada ifade verdim. Yani korkunç bir manzara, cinayet masası tabelası işte böyle garip garip, ilk defa hayatımda ilk defa böyle bir yere girdim. Şimdi bizim toplumu bilinçlendirmemiz lazım ve bu konuda gerçekten bilgi sahibi etmemiz lazım. Dünyadaki örnekleri bizim kendi ülkemizde uygulamamız lazım. Teacher'a Birleşik Arap Emirlikleri'nde hakaret ediyorlar. Bir gazete hakaret ediyor. Şimdi şey yapıyor, dava açıyor o gazeteye, bir gazeteye dava açıyor ve o kraliçe o davayı kazanıyor. Fakat Twitter'da aynı haber üzerinde tam 9000 tane hakaret tespit ediyorlar. 9000 tane. Şimdi aramızdaki bizim ülkeler arasındaki farka bakalım. Bizde olsa Twitter'ı kapatsın. Ama İngiltere'de o 9000 kişi tek tek araştırılıyor, tek tek bulunuyor. Twitter'a değil o 9000 kişiye dava açılıyor. Belki sonuca varılır, belki birçok kişi hüküm giyer ama örnek olsun diye böyle bir şey yapılıyor. Bizim ülkemizde biz internet haber yayın grubu olarak okurun haberin altında iliştirdiği yorumdan ötürü çok ceza yedik. Çok dava kaybettik, tazminatlar kaybettik. Ya diyoruz ki işte Mehmet Bey diye, Metin Bey diyelim ki siyasetçi. Ya Metin Bey sen niye bu okuyucuya açmıyorsun da bize açıyorsun? Yok kardeşim ben onunla uğraşamam, seninle açarım. 9000 kişiyle uğraşıyor, biz uğraşmıyoruz. Şimdi Sayın Fatma Şahin'e vermiş olduğum bir örneği söyleyeyim. Dediler ki çocuklarla ilgili bir filtre, bir şey, işte bu dizi, kötü dizilerden arındırmak. Şimdi medya artık elimizin altında. Bu medya, cep telefonu, iPad, bu bizim medyamız. Fatma Hanım dizilerle ilgili bir çalışma yaparken ben o sırada şöyle bir şey yaptım. Dedim ki çocukları akşam eve geldi. Siz o çocuğu uzaklaştırdınız, televizyondan uzaklaştırdınız. Peki dedim, bu iPad'deki görüntüden nasıl uzaklaştıracaksınız? İşte televizyon.
Ya şu anda canlı yayın reklam veriyor. Ya da işte bir dizinin tekrarını veriyor. Şimdi bunu geçiyorsunuz, böyle otomatik bakın başka bir kanala geçiyor. Yani artık teknoloji öyle bir noktaya gelmiş ki hepimizin çocukların elinin altında cep telefonu yok mu? Hepimiz o hani belki şımarıklık mı, belki işte teknolojiye çocuklarımız ayak uydursun diye şu telefonları vermedik mi? Ya da illa bize aldırmadılar mı? Her şey burada. Siz istediğiniz kadar yasak getirin. O çocuk istediği her şeye orada ulaşıyor, buluyor, her şeyi yapıyor. Fakat günün sonunda ben niye o zaman yasaklara karşıyım, tehlikeli laflarına karşıyım? Ya günün sonunda illaki istisnalar kaideyi bozmaz. Bu çocuk doğru yolu buluyor. Yani bıkıyor artık yani yazışmalar. Ben internet gazeteciliğini, internetin i harfinden anlamazken ben chat yaparak başladım bu işe. İşte Serdar Kuzuloğlu, Radikal'in bu internet editörü, chat yaptı karşılıklı sabah, akşam saat 8'den sabah saat 5'e kadar bana ICQ programını kurmayı öğretmeye çalıştı, yine beceremedim. Ama sonuçta burayı keşfettik. Günlerce o chat yazışma işine girdik ve sonunda bıkıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Mutlaka bu konuda her şeyi yasakçı zihniyetiyle bakıp aman onu koruyayım, aman onu koruyayım diyerek çocuklarımıza yasak olan, daha doğrusu tehlikeli olan şeyleri sevdirmeyelim. Çünkü yasakladıkça sevdiriyorsunuz. Sosyal medyanın önemi artık tartışılmaz. Bizim yayıncılar için de çok önemli. Ben açıkçası Twitter'a giriyordum ama Facebook'ta fazla zaman harcanması konusunda mesela kendi kardeşime kızıyordum. Haber merkezinde 50-60 kişi çalışıyor. İçeri giriyorum, bakıyorum ki Facebook'ta. Sürekli Facebook'ta. En son dedim ki ya kardeşim ya biraz Facebook'tan zaman ayır da haber atalım diye. O bana anlatıyordu olan biten ama ben onu dinlemiyordum. Yani buradan girip buradan çıkıyordu. Nereye gitmem gerekiyormuş? Bu işin merkezi olan bir yere gidip kendi gözlerimle görmem gerekiyormuş. BBC'ye beni davet ettiler. Gittim 4 gün oralarda gezdim. Baktım 4 tane editör, işte burası internet medyasının olduğu yer dediler. Dedim ki ya ne internet medyası? Baksana adamlar Twitter, Facebook'ta. Onlar dedi ikisi Twitter editörü, ikisi de Facebook editörü. Ne yapıyorlar? Vallahi dedi, sabahtan akşama kadar sosyal medyaya haber atıyorlar.
Dönüşünü Türkiye'ye geldikten sonra uyguladık, bir hafta içerisinde Facebook'tan bize günlük 50 bin ziyaretçi gelmeye başladı. Yani sosyal medyadan çocuklarımızı uzaklaştırmaya çalışıyoruz ama aslında sosyal medyanın bir mesleğe dönüştüğünü de fark edemiyoruz. Sosyal medya uzmanları çıktı. Şu anda sosyal medya editörleri çıktı ve siyasilerin de mesajlarını atan şirketler çıktı. Dolayısıyla bunu oradan uzaklaştırdığınız zaman belki de çocuğumuzu bir meslekten, küçük yaşta bir meslekten uzaklaştırıyoruz. Hep yasak, hep yasak, hiçbir yere varamayız. Bence özgürlükler küçük düşürücü, hakaret, küfür benzeri ifadelerin haricinde bence özgürlükler mutlaka serbest olmalı ve duvar örülmemeli. Bunun önüne geçmeli. Son olarak bir örnek vereyim. Twitter'daki küfür ve hakaretler konusunda uygulama en güzel ya da sitelerin altındaki yorumlarla ilgili en güzel uygulamayı Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül uyguluyor. Telefon açıyor. Diyor ki ya burada bize hakaret etmişler. Lütfen o yorumu kaldırır mısınız? O yorumu kaldırdığımızda Sayın Cumhurbaşkanı bize dava açmıyor. Ama bazı arkadaşlarımız duymuşsunuzdur. Sayın Cumhurbaşkanı işte gazeteciye dava açtı. Aslında gazeteciye dava açmıyor. Cumhurbaşkanı iyi niyetini ortaya koyuyor, arıyor. Yorumu kaldırın ya da IP numarasını ilgili yere verin, dava açacağız. Bizim arkadaşımız Ali Kıran Başkesen, höt ben vermem hani yapıyor. Sonra dava açılınca bu sefer bağırıyor. Cumhurbaşkanı bana dava açtı. Uygulama böyle olmalı. Her şeyi yasak vuralım, siteleri kapatalım. Olmaz. Daha özgür bir internet ümidiyle herkese beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.